Bir albümün sararmış, köşesi kıvrılmış bir sayfasında yer almak gibidir eski bir kentte yaşamak. Sizden daha önce yaşananların bir ucundan tutup bir şeyler katarak daha sonra yaşayacaklara emanet etmek gibi. Yaşadığımız her şehir değişimden çokça etkilense de şehre özgü değerler bugün hala bir şekilde yaşamaya devam eder. Ve bu halleriyle bile o değerler bütünüyle sımsıkı bağlandığı noktada kolayca tarif edilen ve kentiyle özdeşleşen, inatla adını yaşatan yerler, binalar vardır. Artık yerinde yeller esen BAŞKARAKOL bu kentin önemli bir değeridir ve kimin anlatacak nesi varsa anlatmasını bekler.
Gaziantep'e tayinim çıktığı zaman Konya'nın Sarayönü ilçesine bağlı Ladik köyünde bulunan kayınpederim bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Gaziantep'te jandarma askeri olduğunu, Gaziantep Lisesi'nin üst tarafında BAŞKARAKOL olduğunu, bu başkarakola e, sakça gözünden suçlu getirip teslim ettiklerini, ertesi gün adliyeye çıkarttıklarını anlattı.
kırk altı senesinin sonuna kadar Gaziantep'te lisede okudum. O BAŞKARAKOL vardı.
ellili yılların başında küçük bir çocuktum. Antep'te mesire yerleri kısıtlıydı. Bunlardan biri de Kavaklık'tı. Otobüsle biner, Kavaklık'a gitmek için Başkarakol'a giderdik. BAŞKARAKOL aynı zamanda son duraktı.
BAŞKARAKOL Gaziantep'in ilk karakolu olduğu söylenir. Ee, Adana ve Kilis yol kavşağında ve Antep girişinde olduğu için e, asayiş açısından da çok önem arz ettiğinden bu karakol uzun yıllar hizmet vermiş. Daha sonra şehir hem Kilis yolu istikametine hem Adana yolu istikametine genişleyince karakolun kaldırılmasına karar vermişler.
BAŞKARAKOL hep vardır, oradadır. Gaziantep'in batı yönünde, şehrin giriş ve çıkış noktasında, şu anda Özgürlük Parkı köşesinde, önünde havuzu olan taş duvarlarıyla tek katlı şirin bir bina olarak kurulur. Sonrasında ise uçsuz bucaksız uzanan bahçeler.
Gayet güzel bir bahçesi vardı buranın, yeşil. Biz Gaziantep'te efendim e, gane deriz. Gane. Diğer adı tabii havuzdur bunların. Yuvarlak bir havuzu vardı karakol binasının bahçe bölümünde. Hakikaten o havuzdan Fıskiyeden fışkıran sular bizi oldukça dinlendirirdi. Ruhen ve bedenen dinlendirirdi. Çok güzel bir havası vardı çünkü. Çam ağaçları, yeşillik, efendim sarmaşıklar gayet güzeldi. Hatta hatta o günden günümüze yansıyan çam ağaçları şu anda hayattadır.
Başkarakol vardı bizim Antep Lisesi'nin hemen yan tarafında. Oradan geçerdik karakolun önünden, bazen o pikniğe falan giderdik. Grup halinde topluca falan. E topluca gittiğimiz için polisler, gençler ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz falan. Dedik abi işte pikniğe gidiyoruz. Bizim Antep'in Kavaklı semti meşhur piknik alanıydı.
Şehre küsmüş, sonradan ilave edilmiş bir semte bağlayan yolun üzerinde tam bir kruzman noktasında bir karakoldur.
Unutulmuş ve hatırlanmak üzere huzurun koynuna kaldırılmış hatıralarda, siyah beyaz karelerde, belki de bir kitabın uzun süre açılmamış sayfalarında aniden çıkıverir karşımıza. Atatürk'ün on beş Ocak bin dokuz yüz otuz üçte Gaziantep'e geldiğinde başkarakolda arabasından inerek kendisini karşılamaya gelen on binlerce Antepli ile selamlaşması. Hayal meyal hatıralara eşlik eden başkarakol, geçen zaman içinde bir takım değişikliklere uğramış. Bu yüzdendir hafızalarda tek ya da iki katlı kalması.
İki katlıydı ben yani iki katlı oluşunun artık üst katta iki tane oda var, bir tane oda var tam hatırlamıyorum. Ama merdivende sıra bekledim hatırlıyorum.
Ee, karakol caminin bahçesindeki parkın içindeymiş. Tek katlı bir bina olduğunu, onun karşısında da dar bir sokak, kilis yolu olduğunu anlatıyordu.
Ben Gaziantep Lisesi'nin orta bölümüne başladığım yıllarda şimdiki Yeşil Cami'nin olduğu yerde parkın hemen altında köşede bir taş bina, fakat aklımda çok iyi kalmıştı. Merdivenlerinden çıkarken gıcırdayan ve e, takur tukur eden tahta merdivenleri vardı.
Küçük bir binaydı. Yanında da lise olduğu için talebelerle haşır neşir bir samimiyet kültürü hakimdi başkarakola.
Olay sayısı oldukça az olan başkarakolun vatandaşlarla olan diyaloğu diğer karakollara örnek olur, bu davranış vatandaşların da çok hoşuna giderdi. Bu durumla karşılıklı sevgi de artardı. Yani denilebilir ki başkarakol vatandaşların çekinmeden gelebilecekleri ikinci bir evleriydi.
Bazen otobüs bulmakta zorlanırdık. Bu böyle durumlarda BAŞKARAKOL denilen polis karakoluna annemiz bizi götürür. Orada havuzun başında oturur, oturtturarak bizi oyalardı. Oradaki polisler zaman zaman bize gazoz ikram ederlerdi. Ee, ayrıca kendi akşam katıklarından simit vesaire bize ikram ederek gönlümüzü hoş tutmaya çalışırlardı.
Eskiden polis kıyafetleri şeydi, yani bizim lisede şapka takardık öğrencilik yıllarımızda. Polis kardeşlerimiz de aynı şapkadan takarlardı. Çok ilginç şapkaydı onlar. İşte bizim başımıza şapkayı takarlar falan, siz de polis olmak ister misiniz gibi.
Başkarakolda uzun yıllar hizmet veren ve Gaziantep halkının sevgisini kazanan Hamo Ağa'nın kızı Emine Yıldırım, hayatının çocukluk dönemini anlatırken zaman zaman gözyaşlarını tutamıyor, belki de kendini en çok acıtan hatıraları en derinlerden çıkarak sessizce akan gözyaşlarının şeffaflığında gizliyordu. Kolay değildi şehit kızı olmak. Kolay değildi daha çocukken babasız kalmak.
Karakola gittiğim zaman polisler hepsi bana Bekçi Hamo'nun kızı gelmiş diye sevgi gösterirler. Kimi gofret alır, çikolata alır, çay verir, kola verir. Kola o zaman belki yoktu ama yani bir şeyler verir. Ha kızım gelmiş, yanaklarım da şişmandı o zaman. Sıkar, benim kızım gelmiş diye.
Dokumaların ilmeklerine, halıların nakışlarına, duvarların taşlarına bu öyküler sinmiştir. Günümüzün beton binalarından esirgenen, asansörlerinden kaçan söylenceler yıkık bir duvara, kırık bir kaldırım taşına, siyah beyaz bir fotoğrafa ya da hafızaların savruk katmanlarına serpiştirilmiş, unutulmaya yüz tutmuş hatıralarda yaşarlar.
Şimdi o lise yıllarında rahmetli bizim resim öğretmenimiz Vecdi Gülümser bizi Kavak'la resim yapmaya götürürdü. Resim yapmaya götürürdü. Benim hala kulaklarımda o şey, ortadaki o trafik polisinin bize dediği, tabii babacan insanlardı o zamanlar. Ee, aynen şu, çocuklar, talebeler resim yapmaya gidiyorsunuz ama duman yok derlerdi. Yani sigara içmeyeceksiniz derlerdi. Bu güzel bir uyarıydı aslında. Ve biz okulda mesela sigara içelim İçenlerimiz vardı. O zamanlar ha bak seni başkarakoldaki polislere söyleriz ha filan, böyle bir güzel bir baskı unsuruydu onlar. Bizim tabii lise yıllarımızda, orası ortaokul yıllarımızda e, kış aylarında oralara yabani hayvanlar dahi gelirlerdi. Bizim okul dağılımında akşamüstü olduğu zaman biz orada görevli polislerin çok yardımını gördük. Özellikle e, kar, kış, kıyamet ve soğuk günlerde bize çok yardımları olduğunu şimdi adım gibi anımsıyorum, adım gibi hatırlıyorum.
Bir kardeşim olmuştu, erkek kardeşim yoktu. Hava fişeği atmıştım evin damından. Benim yaptığım fişek de gitmiş bir eve düşmüştü. O evden e, bir çığlık duydum. Ana ana bizim eve yıldız düştü diye bağırıyordu çocuk. Ters gitti benim fişek. Ben de saklandım. Ne babamın haberi var, ne karakolun, ne mahallenin. Ama evde yangın çıkmış, haberim yok. O zaman beni geldiler akşam üzeri. Takunyalı haldeyim, evde talebeyim. Takunyayla gittim karakola. Karakoldan biri çağırdı mı biz e, korkmazdık ki. Ya takunyayla gittim. Komiser bey beni gördü. İçeri aldılar. Şöyle bir süzdü beni. Ulan dedi takunyalıymış da bu dedi. Bu talebeye benziyor dedi. Takunyalı talebenin ne ilgisi var? Tipimden anladı adam. Böyle mi geldim? E dedim ben beni çağırdılar böyle geldim efendim. Lan sen dedi ne yapmışsın ya dedi. Elin evini yakmışsın dedi. Ben bir şey yapmadım dedim tabii. Bizde de bir atasözü var. Mahalle atasözü. Ma şeyin, mahkemenin anahtarı yalan derler. Kilidi yalan derler. Atmadım efendim. Oğlum atmışsın evi yakmışsın dedi. İtfaiye gelmiş şikayet geldi dedi. Yani karakola kolay kolay intikal etmez yoksa. Söyle bakayım niçin attın dedi. Ben dedim komiser bey, benim dedim beş kardeşim var, hiç erkek kardeşim yok. Dua ederdim. O da dedim ahdettim erkek kardeşim olunca bir sürpriz yapacağım. Tuttum dedim hava fişekleri yaptım. Bir tanesini yanlış almışım dedim. Makine kimyadan aldım. O dedim benim fişeği ters düşürdü. Ben de gizlendim dedim. Ama nereye düştüğünü bilmiyorum dedim. Tamam tamam dedi. Elin evini yakmışsın dedi. Şimdi sen ne yapalım dedi. Ya sen de talebesin ha dedi. Bizim karakolun önünden dedi yavaş yavaş okula gidip geliyorsun. Ben seni tanıdım dedi. Şimdi ne yapalım sana dedi. Vallahi efendim ben dedim sevinçten hava fişeği attım dedim. Kardeşim oldu diye bir suçum yok ki dedim. Bu dedi müsaadeyle atılır dedi. İzin aldın mı dedi. Düğünlerde filan atılır, izinle alın. Yok dedim, bilmiyordum efendim filan dedim. O zaman yaz dedi katibe. Bir şey araştırdı o kafasından. Yaz dedi katibe. Katip oturdu yazacak. Benim bugün bir kardeşim oldu.
Bugün de Celal Bayar tahta çıktı. Onun demokrasi bayramıydı. Ulan senin dedi kardeşin adı ne dedi o arada bana. Zeynel Abidin dedim. Yok dedi. Onun adı dedi Celal dedi. Efendim Zeynel Abidin diyorum. Ben öyle koyduk çocuğun adını. Oğlum sen bilmezsin babam bilir. Onun adı da Celal dedi. Ben hemen anladım o zaman. Efendim dedim adını da dedim Celal da koyduk dedim. O zaman yazdırdı. Celal Bayar'la da dedi şeyi ismi dedi bağdaştı. Demokrasi bayramı aşkına kardeşimin oldu aşkına fişek attım dedi diye yazdırdı. Bizi oradan <laughs> halas etti. Ondan sonra dedi ki bir daha dedi böyle bir şey dedi yapma oğlum bunların dedi bak tehlikeli olduğu için de dedi başına iş açar talebeyim işinde hadi evine git bakayım dedi. Ama dedi senin kardeşinin adı Celal dedi. Orada o komiserin yaptığı jest karakollarımızın tipik davranışıdır efendim.
Serhoş olurdu. Bazen içki içip nara atanlar olurdu. Fakat arkadaşlar onu onları arabaya bırakırlardı. <laughs> Arabaya bırakırlardı.
Hasan, e, Tahsin amca.
Şehir, şehirden beş kilometre, on kilometre uzağa götürür, atarlardı. Gece atarlardı. Sabahleyin o ayrı kendi kendine geldi. O şeyler de serhoşlara da öyle ceza verirlerdi.
BAŞKARAKOL gibi karakolda çalışanlar da yaşayanların hafızalarında ya da sokak ve caddelere verilen adlarıyla hala yaşıyorlar. Hatıralarda kalan bir başka şey de bulundukları ve sorumlu oldukları bölgenin kalbi, mazisi, tarihi ve pek çok sorunun çözüldüğü şefkat yuvaları olan karakollardır. Başkarakolla ilgili yakın zaman anılarında pek çok kişi fikir birliğindedir. Çünkü karakol, herkesin en az bir kez uğramak zorunda kaldığı trafik büroya dönüşmüştür artık.
altmış beşe kadar devam etti. Karakol olarak sonradan trafiğe devredildi.
E, tahmin ediyorum altmış veya altmış iki altmış üç yılları olabilirdi. E, ben bisiklet ehliyetimi baş karakoldan aldım. Yani onun üzerinde trafik bölümü vardı. Aşağıda da galiba karakol, karakol bölümü vardı. Ama şehrin kirişi orası olduğu için adı da BAŞKARAKOL kalmıştı. Yani o bölgede zaten baş karakoldan sonra çok ev yoktu. Yeni yeni yapılanmalar vardı. Gaziantep'te Şerefli'den bindiğiniz zaman otobüse yirmi beş kuruş binerdiniz. BAŞKARAKOL denerdiniz. Ondan sonra eğer Kavak'la veya e, Alleven'e gezmeye gidecekseniz oradan öyle yayan giderdiniz. Yani oradan öyle otobüs yoktu yani.
Başkarakolun Ee, ön kısmında yuvarlak bir e, varil şeklinde bir e, trafik polisinin özellikle pazar günleri trafiğin yoğun olduğu saatlerde trafiğe yön veren bir görevli memur olurdu.
Benim burada olduğum sürece e, baş, BAŞKARAKOL trafik ekipler amiri olarak kullanıyordu. Yıkılış tarihini bilmiyorum. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş iki yılları arasında Gaziantep'te görev yaptım. Gaziantep'ten gittikten sonra yıkılmış ama hangi tarihte yıkıldığını bilmiyorum. yetmiş iki yılında gittikten sonra Diyarbakır'da görev yaptığım doksan yedi iki bin iki yılları arasında e, güzergahımdı. Geçtiğim zaman, uğradığım zaman e, şeyi göremedim. Yani e, baş karakolu göremedim, yıkılmıştı. Ama hangi tarihte e, yıkıldığını bilemiyorum. Zannedersem yıkılma gerekçesiyle yol düzenlemesi olabilir.
Genellikle bulundukları semtlerden adını alan karakollar, mahalle, şehir ya da şehit adını aldıkları gibi yaptıran kişinin adıyla da anılırlar. Gaziantep'te ismini bulunduğu semtten almayan, aksine semte kendi adını veren bir karakoldur BAŞKARAKOL.
BAŞKARAKOL denmesinin sebebi de Gaziantep'in giriş yerinde bulunduğu için, ilk giriş yerinde, başlangıç yerinde bulunduğu için bu ismi almış. Karakol e, yıkılıp kaldırılmasına rağmen e, bir semte ismini vermiş. Şu anda Gaziantep'te e, ya o semti tarif ederken